Merhaba akşam arkadaşlarım yapımda biz bölüm sizlerle GTA San Andreas'ın 3. bölümünde beraberiz.
I said, why you over there looking at me while I'm with my girlfriend?
Evet arkadaşlar, yine 3 bölüm yapacağız. 3 bölüm yapacağız arkadaş. Yani 3 bölüm diyorum. 2 bölüm oynayacağız. Hemen şuradan bir koşalım. Gidelim Sweet'e. Geç. Binin kardeş. Arabaya bindik. Hadi gidelim. Hadi gidelim Osman. Bıcı bu. Şöyle bir. Bu arada yanımda Zeynep var ama telefonla uğraşıyor yani. Her insan gibi yani, telefon bağımlısı gibi. Şöyle. Evet arkadaşlar, geldik. Evet, çete arabasını bul. Çete arabası burada zaten. Niye bulayım ki? Sadece öldürmemiz gerekiyor. Şöyle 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 kaçamazsın. Kadın çekil bakayım. Hayır, çete üyeleri kaçam. Hayır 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 hayır.
Arda kalem alayım.
Al. Çete üyeleri çat. Of, ne
Arda evinizde kalem kutusu
vardır ya. Şurada vardır işte, bir yerlerde vardır. Bana ne, video çekiyorum. Video çekerken şey mi olayım?
No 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 no.
Hadi öldürün lan. Geri vites, geri geri geri. Geçtiler. Siz kimi geçiyorsunuz? Oo, çeteden adamlar bulmuşlar. Allah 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 Allah, kaç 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 kaç. Adam mısın la? Zeynep hayvan gibi ses çıkıyor. Zeynep, video çekmek istemiyorum. Ya video çekmek istiyorum kız. Allah ya Zeynep, video çekiyorum.
Ne çekiyorum?
Ha, iyi bu, tamam. Evet, şöyle gidelim bir. Evimize gidelim. Yani şöyle bir arkada ses geliyorsa Zeynep'ten geliyordur yani, doğal. Şöyle. Şöyle. Woohoo! Oh, it's the back. Yeah. Evet, hadi. Çıkacak mısın? Abi buraları geçeyim mi? Ha, tamam. Abi smoke mu? What the fuck? Dur, smoke. Smoke. Gel bakalım. Oynayalım. Evine gidip. Şöyle. Çok hızlıyım bebeğim.
Abi trafikte görseler takmazlar. Neyse ya. Zeynep'i şu an duyduğuma göre şey izliyor. Neydi? Oha diyor muymuş? Allah, araba patlayacak. Hayvan, hayvan. Hayvan. Neyse geç. Geç. Oo, 200 dolar. Şimdi bir tane son görevimiz olan Sweet'e gidelim. Bir de Sweet. Bebeğim. Gel buraya. Evet şöyle. One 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 oh. Allahu Ekber. Oh oh oh. Arkadaşlar hile yaz. Hani hile falan yazacağım şu an çünkü görevi girmem lazım. Ve öldürürler yani. Hile sadece şey hilesini yazdım bu arada. What the fuck? Arkadaşlar GYM'ye özelde videolar gelecek hemşerim. Zeynep sen ne yapıyorsun? Ne? Ya Allah'ım. Neyse. Nines bilmem ne sen. Ya abi bu görev çok gıcık be. Hiç sevmiyorum bu görevi. Şey çekilin la. Şey arkadaşlar bu görevi. Şey görevi ne onun adı? Neydi ya? Unuttum bak. Silah görevi. Silah görevi çok kolay bir görev. Yani boşu boşuna koymuşlar sanki. Ben ezik miyim yani şu an? Çekil lan önümden. 360 no scope 360. Evet. Big Smoke. Hadi izleyelim seni bakayım.
Big
Evet. 1 2 2 vuruşta mı?
Big Smoke kaç kilo sence?
Ya sus be. Zaten videoda amaçsız amaçsız şeyler yapıyorum. Ben böyle işlemleri hiç sevmiyorum arkadaşlar bu arada. Video çekerken video izlemeleri benim gıcığıma gidiyor. Benim videomu izlesin de sonra işte böyle videonun dışında ne yaparsa yapsın yani. Big Smoke 3 tane bak 3 tane vuruşta yaptın hepsini bak. Ben hep 2'de yapıyorum yani. Bak bak senin göç Allah Allah canın gitmiyor lan götün. Göt o göt. Evet. Big Smoke'cum bana hava yapma bebeğim.
Big Smoke üçüncüde vurma. Üçüncüde vurma. Vurtu. Neyse. Hadi hadi he he yorulmuş. Bak kardeş şu. 1. Şöyle 2.
Webcam var değil mi?
Hayır. 3. Bak buralarda böyle. 4. Bu da 5. Kapak olsun. Koca göbeğine kurban.
Güzel.
Arabanın benzin deposuna vurabilmek için inşaat bilmem ne.
Bakıyorum.
Öldürdüm. Arabayı yaktım. He he. He he çok önemli bence de yani. Yani seni öldürmek gibisi yok ya. Ya aynen aynen he he yavrum he he. Big Smoke gidebilir miyiz? Heh canım benim. Şimdi Big Smoke'u evine götürelim abi. Bu da bölümümüzün son. Abi bu çok kısa sürdü la. Neyse. Büyük ihtimal bugün 3 video atarım. Çünkü 2 tane video attım. İkisi de çok kısaydı. Belki bu böyle 8 dakika falansa şuradaki GYM var yani kas geliştirme yeri var ya arkadaşlar. Onun videosunu da atarım yani. Ya video çekmedim ama çekip atarım. Geldik bebeğim. Evet. Bence de ya. Bence de gerizekalı. Bu kim lan? Sen kimsin? Alo. Kimsin? Atla. Binko. Binco. O zaman arkadaşlar gidelim ya. Bu üstümüze biraz kıyafet alalım. Sonra videomuzu bitiririz. Allah'ın izniyle, peygamberin katliyle. Benim zaten giysilerim belli. Yani ben belli giysilerimi alıyorum arkadaşlar yani. Şöyle şuradan geçelim ya. Ne dırdır ediyorsun hemşerim? Tamam. Abi tam da önüne park etmişiz. Girebilecek miyiz? Oha. Ayaklarıyla koşarak yeni şeyler denemek için kırmızı yere yürü. Tamam yürüyorum. Yürümüyorum. Koşuyorum. Olmuyor mu? Şimdi arkadaşlar ben eşyalarımı alayım. 668 liramız var. Çok az biliyorum. Olsun. Yani seride hiç hile yapmayacağım için bir uçma hilesini yaparım. Yani o kadar. Şimdi güzel al şunu. Ya ben şimdi istediklerimi alırım. Siz de yorumlarda değiştir dediğinizde değiştiririm arkadaşlar. Alt giyimde şöyle bir sport şeyleri almayı düşünüyorum. Yani yeşil spor pantolonu alacağım. Ya spor yapacağız ya. Ya da arkadaşlar bunu da alayım. Bir tane daha var. Onu da alayım arkadaşlar. Böyle spora giderken bunu giyeriz. Bir atlet giyeriz yeter yani. Ben siz görmezsiniz tabi. Hatta şuradan onu da alalım yani. Kot pantolonumuzu da alalım.
Evet, ben normalde bunu kullanıyorum. Görevlerde bunu kullanacağız arkadaşlar. Hemen şöyle 60 dolar çüş kazık ama küfür etmek istemiyoruz. Küfür yok. Ayakkabı yeşil, şuna bakayım mı? Abi hep yeşil giymeyelim. Al yani ayakkabımız güzel yani. Bir de Amerikan şeyi var. Şöyle. Şöyle bir bakalım. Enter geri. Zincir alalım mı? Asker kolyesi. Biz askeriz. Asker çocuğuyuz lan. Al al. Kaç lira? Kaç lira? 10 lira. 10 liraya asker şeyi mi olur ya? Kazık lan. Şöyle zincir. Saat almaya gerek yok. Gözlük almaya hiç gerek yok ve bu kadar. Arkadaşlar altımıza yeşil spor şeyi aldık. Giderken bir şey üstümüz soyunuk, bir de o şey giyeriz. Yeter yani. Saygınlık aldık. Hepsinde saygınlık veriyor. Para verse ölecek sanki. Şöyle bir gidelim. Şöyle hızlan araba. Araba hızlan. Şöyle bir gidelim ve uhu! Atla. Şimdi koş. Koş CJ. Koş. Koş. Taşmin koş. Burada koşamıyoruz. Şöyle koş CJ. Şöyle tamam, bölgeyi temizliyor. Evet tamam. Neyse arkadaşlar, bunu görüşmek üzere. Aşağıdan videoyu beğenmeyi, paylaşmayı, özellikle abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bye bye.
I said, why you over there looking at me while I'm with my girlfriend?